Evet değerli dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz e, kanalımıza. E, bugün yedi Ocak Perşembe gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Ondan önce küçük hatırlatmalar yapmak isterim arkadaşlar. E, Telegram grubumuz ücretsiz. Dün çok güzel kazançlar elde ettik orada canlı maçlardan. E, Telegram grubumuzun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Dün e, İtalya Ligi'ni güzel geçirdik. Fransa Ligi'nde bazı takıldığımız maçlar oldu ama e, M S bildiğimiz maçlar da oldu. Marsilya gibi. Ange'nin gol atacağını söylemiştik. Karşı gol varını söylemiştik. Ama maalesef e, buradan verdiğimiz kuponumuzu yatıran tek bir tane maç oldu. O da e, Saint-Étienne Paris Saint-Germain karşılaşmasına iki buçuk üst demiştik. E, dörtlü bir kombin vermiştik. E, en son sonuncu maçtan yattık maalesef. bir bir bitti. Direkten dönen toplar vesaire vesaire. Olmadı. Şans yanımızda değildi kuponumuzda ama canlı maçlarda çok iyiydik Allah'a şükür. Şimdi de e, yedi Ocak Perşembe gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Bugün e, bülten kısıtlı arkadaşlar ama size şöyle bir müjdem var. E, yarın biliyorsunuz basketbolda Euroleague var. E, Euroleague içinde e, canlıdan güzel tahminler yapacağız. E, kesinlikle ve kesinlikle Telegram grubumuza gelmenizi tavsiye ederim. Euroleague yarın çok güzel geçecek. Futboldan maçlarımızı buradan verelim. Ee, ilk maçımız Fenerbahçe Alanya arkadaşlar. Ben Fenerbahçe'nin bir seksen beş oran açmış arkadaşlar. Kazanacağını düşünüyorum. Ee, yani pek fazla girmeseniz de e, bu maçı Fenerbahçe alacaktır. Güzel de top oynamaya başladı iki haftadır. Özellikle de Mert Hakan, Thiam gibi e, oyuncuları, Pelkas vesaire. Bu maçı Fenerbahçe bence alacaktır. Ee, bir Galatasaraylı olarak söylüyorum bunu. Kazanacağını düşünüyorum. Hatırlarsanız Galatasaray Konya maçında da ben Galatasaray'ın kazanamayacağını söylemiştim. Bir diğer maçımız arkadaşlar bir alt ligimizden e, Ankara Spor Adana e, karşılaşması. Ben bu maçın da en çok gol ikinci yarıda olacağını düşünüyorum. E, ilk yarının pek fazla gollü geçeceğini düşünmüyorum. Ama bu maça da girmenizi pek fazla tavsiye etmiyorum. En çok gol ikinci yarı olacağını düşünüyorum. Bir diğer maçımız yine alt ligimizden İstanbul Balıkesir arkadaşlar. Bu maçta da ilk yarı sıfır beş üstü görüyorum. Olacaktır kesin. bir otuz bir otuz beş gibi bir oranı var. Değerlendirmek isterseniz. iki buçuk üstünde muhtemel görüyorum. Almak isterseniz güzel bir oranı var iki buçuk üstünün de. Bir diğer maçımız arkadaşlar Portekiz'den Nacional Sporting Lisbon karşılaşması. Ben bu maçın e, iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var olma ihtimali de e, riskli ama vardır. E, Sporting depla, e, bu zamana kadar hiç maç kaybetmedi daha ligde. Takılma ihtimalini her maç bir önümüzdeki haftaya attığı için Nacional'den gol yiyebilir diyorum.
Braga Maritimo karşılaşması var arkadaşlar. E, Maritimo bildiğimiz gibi e, yani deplasmanın en çok her maç gol atan takımı. Maritimo'nun daha deplasmanda gol atamadığı bir maç yok arkadaşlar. Her maç neredeyse gol atıyor. Mesela bugün bülten dar. E, futbolda böyle küçük bir kupon yapıyoruz. Keyfi diyelim. Ben bu maçı karşı gol var olarak alırım. E, denerim kendim. iki buçuk üst karşılıklı gol var. Bu Portekiz iki, Portekiz'in iki tane karşılaşmasına da denenir. Yunanistan'dan üç tane maç var arkadaşlar. E, Aris Volos karşılaşması var. Bu maçın ilk yarı iki buçuk üst. iki buçuk üstünün de biraz riskli olduğunu düşünüyorum ama iki buçuk üstüne de gidebilir. İlk yarı iki buçuk üst olacağını düşünüyorum. E, Ofi Lamia maçı var arkadaşlar. Bu maçın da ilk yarı sıfır beş üst olacağını düşünüyorum. Atromitos PAOK maçı var arkadaşlar. E, PAOK hiç sevmesem de güvenmesem de e, yani biraz sürpriz olabilir bu maçta. E, karşı gol var olacaktır diye düşünüyorum. Güzel oranı var. Ama biraz sürpriz yapmak istedim bu maça da. E, bu maçta arkadaşlar birden iki veya birden sıfır biter gibi geliyor bana. E, Atromitos PAOK maçı arkadaşlar. Yani ilk yarıyı ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum ben. Futbolda bu kadardı arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yine yarın canlıdan Telegram grubumuzdan e, maçlarımızı paylaşacağız. Kupon olursa kuponumuzu da oradan vereceğim. Ee, ve şöyle bir şey söyleyeyim. Yarın dediğim gibi Euroleague var e, basketbolda. Kaçırmayın derim. Euroleague'de çok iyiyiz. E, Bora diye bir kardeşim var. Onunla birlikte yapıyoruz Euroleague'in tahminlerini. E, kaçırmayın arkadaşlar. Telegram grubumuza kesinlikle gelin. E, videomuzu da beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, İddaa Fakültesi her zaman kazandırmaya devam edecek inşallah. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.